I'll never decide.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta karakter çıkartma taktiği çekeceğim. Ee, bana iki tane karakter anında çıktı. Birisi Bea'di, birisi de Darley'di. İkisiyle de bayağı oynadıktan sonra gönderdim. Birisi on dört rütbe, birisi de on bir rütbe. Göstereyim. Darley çıktı, Bea çıktı. Şimdi hemen anlatıyorum. Ayarları giriyorsunuz arkadaşlar. Konumu e, şuradan nerede kaldı? Yok, burada değil. Hı. Honduras H N parantez içinde ona tıklıyorsunuz. Buna tıkladınız. Dili şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, neydi, nerede? Hah, şurada. Ne der lan yapıyorsunuz. Aynen buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra şuraya çıkmasını istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Yani bir dakika arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Neyse. Bir dakika. Hı. Buraya diyelim destan destan sı yazıyorsunuz ama sonra I değil de L koyuyorsunuz. Destansı L sonu. Ondan sonra arkadaşlar parantez içinde ve iki yazıyorsunuz. Yani istediğiniz karakter sayısını yazıyorsunuz. Destansı iki tane destansı istiyorsunuz. İki tane destansı yazıyorsunuz. Efsanevi, yani destansı ikiye aradıktan sonra efsane çıkma oranınız yani belki efsane çıkabilir size. Benim san, san, e, şansıma işte destansı ve şey çıktı. Süper Ender. Size belki efsanevi de çıkabilir arkadaşlar. Görün, bunu yapıyorsunuz. Burada kabul etmeyecek. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Lex yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar giriyorsunuz.
beş kere. Böyle yaptığımız Leon'umuz var diye düşünüyor. üç, dört ve beş kere Leon'a yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar bunun uygulanması için beş yüz kupanın üstünde olmanız lazım. Yoksa öyle bir şey gerçekleşemez. Yani gerçekleşirse de bayağı şanslısınız diyelim. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.